Survivor 2022 All Star yarışmacıları belli olmaya devam ediyor. Bu videomuzda Survivor 2022'de All Star'da yarışacak kesinleşmiş yarışmacıları derledim. Videonun içerisinde henüz basında açıklanmamış birkaç isim de var. Uzatmadan videomuza geçelim. Kadın erkek olarak ayırıyorum. İlk önce kadın yarışmacılardan başlayalım. Sude Burcu. Tekvandocu olan Sude 2019 döneminde yarışmıştı ve 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Seda Ocak. Milli atlet olan Seda 2019 döneminde yarıştı ve iki finalistten biri olmuştu. Seda Ocak da 2022 All Star'da yarışacak. Elif Gören. Milli atlet olan Elif 2020 döneminde yarışmıştı ve 2020 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Evrim Keklik. Voleybolcu ve yüzme antrenörlüğü yapmış olan Evrim de 2022 All Star'da yarışacak isim oldu. Nisa Bölükbaşı. Fotoğrafçı ve gezici olan Nisa 2020 döneminde yarışmıştı. Şimdi de 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Pınar Saka. Milli atlet olan Pınar Survivor 2017 döneminde yarışmıştı. Şimdi ise 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Erkek yarışmacılara geçelim. Semih Öztürk TV8'de sunucu olan Semih 2016 döneminde yarışmıştı ve 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Ogeday Girişken. Kürek sporcusu olan Ogeday Survivor 2017'de şampiyon olmuştu. Şimdi de All Star'da yarışacak isim oldu. Berkan Karabulut. Fitness hocası olan Berkan geçen sene Survivor 2020'de yarışmıştı. Şimdi de Survivor 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Sercan Yıldırım. Eski futbolcu Sercan da geçen sene Survivor 2020'de yarışmıştı. Şimdi de Survivor 2020 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Anıl Berk Baki. Sporcu olan Anıl 2018'de yarışmıştı. Ve şimdi de Survivor 2022 All Star'da yarışacak. Daha birçok isim açıklandığında onların da videosunu çekeceğim dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.